Yeşilçam'da da rejisörün yatak odasından bitmiştir iş. Işığı bol olsun Berker İnanoğlu. O yüzden Türk sinemasının emekçileri sobasız, bodrum, rutubetli katlarda beş parasız ölmüşlerdir.
Türker.
Star sistemi dediği şeylerle 70'te seks furyası geldiğinde bütün aktör ve aktrisler işsiz kalıp mecburen şarkıcı, türkücü diye sahnelere düşmüşlerdir. Ben Maksim Gazinosu'nda Hülya Koçyiğit'in az solistliğine maruz kalmış bir vatandaşım. Yani Türk sanat müziği söyledi. Bunu dinledim ben Cevahiroğlu'nun nişanında.
Kulağın nasıl?
Hala sol kulağımda araz var.
Müzisyenler öyle bir sesle karşı.
78'den beri.
<chuckles> Müzisyenler öyle bir şeye maruz kalınca kulağım kanıyor derler. Hala kanıyor.
Bak gönlümüz de kanıyor. En acısı onun ve ailesinin konusunda gönlümüz de kanıyor ama işte.
Ha, işte oraya geldim.
Yani o daha beter bir şey yani, daha beter bir şey.
Şimdi